Merhaba gençler, ne yapıyorsunuz? Evet gençler, bugün bildiğiniz üzere Stu karakteri geldi. Biz de bu yeni gelen karakteri Akinatör amcaya soracağız. Bakalım doğru cevap verebilecek mi? Stu'yu bilebilecek mi? Hemen geçelim. Evet, Akinatör'deyiz. Gençler, ben en başta diyorum ki bir farklı şeyleri soralım. Mesela Brawl Stars YouTuber'larından hani birkaç tane soralım. Bakalım bunları bilebilecek mi? Ondan sonrasında da Stu'ya geçeriz. En başta da Lazali'den başlayalım. Ali abi soralım bakalım bilebilecek mi? Karakterin bir erkek mi? Evet, yani Ali abi erkek. Karakterin YouTuber mı? Evet YouTuber. Karakterin evli mi? Evet evli. Karakterinin kız çocuğu var mı? Asel'e selam olsun. Da sen bir manyak bir şeysin Akinatör, sen ne yapıyorsun ya? Karakterin tiyatro oyuncusu mu? Yok, yani bildiğim kadarıyla Ali abi bir tiyatro oyuncusu değil yani. <laughs> Karakterin Laz mı? Yo. Ali abi Laz değil normalde. Bu arada bunu kim hazırladıysa yanlış yapmış. Ali abi Laz değil. Karakterinin dansla ilgisi var mı? Evet, yani her videoda normalde dans eder ama maalesef yani öyle cevap vermeyeceğiz. Hayır. Karakterin Nonolive'da yayınlar yapıyor mu? Yapıyor. Laz oyun oynay.
Merhaba uşaklar, ben Ali Laz oyun oynay. Yine oyun oynayacaklar.
Ali Kaydet. Ali Kaydet ne alaka lan? <laughs> Galiba mail adresindeki Ali Kaydet'i koymuşlar arkadaşlar. Evet gençler, bu sefer de YBJ'yi soralım. Bakalım bilebilecek mi?
Tatmin olamıyorum ya.
Bunu gerçekten merak ediyorum. Acaba nasıl soracak? Karakterin kız mı? Bildiğim kadarıyla değil. Karakterinin çocuğu var mı? Yok. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin GTA 5 videosu çekiyor mu? Arkadaşlar, YBJ'nin old takipçileri varsa gerçekten çok çok eskiden çekerdi. Hatta bu gördüğünüz ekipten önce de bir ekip vardı ve içinde hani inanmayacaksınız. Önceki ekipte Lord Enzel, işte oyun gemisi falan da vardı. Yani bunu hatırlayan kaç kişi vardır onu bilmiyorum da. Gerçekten böyle bir olay vardı ama tabii ki hayır diyeceğiz. Son yıllardır çekmiyor. Karakterinin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Var. Karakterinin sakalı veya bıyığı var mı? Var. Karakterin uzun saçlı mı? Evet. PUBG oyuncusu mu? Değil. Karakterin <laughs> tuhaf saçlı mı? <laughs> Oğlum bunu kim koydu lan? Harbi söylüyorum, bunu kim yaptı? <laughs> Oğlum karakterin tuhaf saçlı mı ne? Tuhaf saçlı mı? Evet, herkesin söylediğine göre tuhaf saçlı. Karakterinin diss videosu var mı? Evet. Güzel bir diss videosu var. YBJ dünyası Yunus diye çıktı. Bunlar anladığım kadarıyla eskiden yapılmışlar arkadaşlar. Yenilenmemiş. O yüzden böyle duruyorlar. Evet arkadaşlar, son olarak da bir Stu'yu soralım bakalım. Gerçekten bilebilecek mi? O kadar delikanlı mı? Hani hayırdır? Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterinin çocuğu var mı? Yani Stu'nun çocuğu Rico olabilir ama hani değil. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı? Yok, almadı. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Oyun videosunun içinde yani, oyun videosu çekmiyor. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Büyüktür ama hayır diyeceğiz. Bilmiyoruz çünkü. Ha, bunu söyleyeyim de ondan sonra karakterin sensin de. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır, Stu beni tanımıyor. Karakterin gerçekten var mı? Nasıl bir gerçeklikten bahsediyor acaba? Karakterin iki bacak üzerinde mi yürümekte? Hayır. Karakterin adını biliyor musun? Evet. Karakterinin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? O ne alakası var lan? Oradan oraya nasıl atladın? İki ayağı üstünde mi durmakta? Hayır. Kask takıyor mu? Evet. Kask takıyordu Stu. Çok havalı bir kaskı var. Abi bildi ya. Oha. Moruk, Stu'yu sen nereden bildin? Güncelleme yeni geldi ya. Allah Allah. Bildi arkadaşlar. Valla çok kral adammış. Çok delikanlı adammış. Buradan tebrik ediyorum. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Valla eleman bildi takır tukur. Gerçekten iş yapıyor bu Akinatör. Yani daha fazla sormamı istediğiniz bir şey varsa Akinator'e, ki yeni karakter geldiğinde bundan sonra soracağım. Hatta gelmeden önce soracağım. Sadece Brawl Talk yayınlandıktan sonra soracağım bundan sonra. Ya bakalım bilebilecek mi? O zaman Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.